Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Volay Bu kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Slendrina The Forest oynuyoruz. Bunun ben tek başım Ayaz yokken arkadaşlar ben tek başıma bitirmiştim. Biraz korkunçtu. Sonra yanıma Ayaz'ı da getirdim. Konuş.
Tamam. Hadi oynayalım.
Yanına da bir tane şarkı açalım değil mi Ayaz?
Çok çok çivi gibi çok.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime.
Arkadaşlar arkadan da müzik açtım.
Benim adım sokaktan gelme bu
Şarkının adı da yeniden.
Dansa ritmimle giriyoruz türbülansa yeni DNA. Rapimle
Oo.
Dostum atsa yeni DNA.
Vay. Arda. Ne? Biz şuraya gidelim.
Orada Granny'nin annesi geziyordu.
Yok, Granny'nin kızı o. Kadın her şeyi saldırıyor.
Annesi de
Ayaz. Bu video arkadaşlar. Arkadaşlar bu video 20 like gelirse Ayaz'la var ya tüm Slendrina videolarını çekeceğiz. 50 dakikalık video olacak. Tamam mı Ayaz? Yapar mıyız?
Yaparız.
Yarın yapalım lan.
İçime vursun
20 like gelirse.
Basın volümünü aç.
Ha ben yine de çekeyim ya.
Vagabond bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçete ilacı.
Böyle
Kalkı dansa ritmimle giriyoruz yeni DNA.
Dansa uygun.
Rapimle gir
O Slender'ın annesine şimdi dans edelim.
Atla atla dönsün pozitif sana katla katla yeni DNA. Beni beni bin kez bile bile dinlesen
Aynen.
Tabii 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 tabii.
Yeni DNA, yeni DNA,
Ver lan anahtarı. Aferin.
Adam ol.
Yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA. DNA. Yeni DNA. DNA.
Onunu sikeyim, şimşek çarptı.
Bir şey olmaz ya.
Bazen ağaçlardan anahtar alabiliyor.
Ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin.
Aa ben bu evi biliyorum.
Vagabond bir nevi benim Sokaktan gelme bu kültür rap cennet.
Merhaba Vampir abi.
Melodime kalkı dansa ritmim bile giriyor perde dansa yeni DNA.
Kilit. Orospu.
Rapim ile gir balansa yeni disco viski toz dumansa yeni DNA. Negatifi atla atla dönsün pozitif sana kat be katla yeni DNA. Beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni DNA. Melodime kalkı dansa ritmim ile giriyoruz perde dansa yeni DNA.
Aa, bu şeyden ses çıkıyor.
Rapim ile gir balansa yeni disco viski toz dumansa yeni DNA.
Ha, bu kolay arkadaşlar.
Negatifi atla atla dönsün pozitif sana kat be katla yeni DNA.
Slendrina The Forest'u bitirmeyenler ben onu göstereceğim. Bunlar da bitirir bu kolayca oyunu.
Beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni DNA.
Önceki videoda ben bitirmiştim.
Yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA.
O ses geliyor. O sesle bir şeyler söylüyorlar. O adam bir şey söylüyor o.
Gel dans edelim Granny. Gel gel.
Aa, görmüş beni zaten. Gel sana fake atayım. Ananı sikeyim, geliyor. Aa! Aa! Şarkı bitti.
Premium'la müziklerin ışık saçsın. Arkadaşlarınla can oturumu başlatıp en sevdiğin şarkıları paylaş.
Ya yürü gitsene. Isırırım. <laughs> Isırırım seni.
Reklam araları olmadan hep birlikte dinle.
Ananı sikeyim. Özür dilerim.
Sınırsız şarkı atlama hakkı ve tekrar çalmayla en sevdiğin albümleri istediğin sırada dinle.
Bekle, reklam var.
Çivi gibi çekecek.
Bilgi edinmek için reklama dokun.
Yok lan. Ya gitsene sen.
Yemeğinin tuzu mu yok?
Yok demeyeyim tuzu.
Kalbinin ucu mu yok?
Yürü git be ya.
Müziğinin videosu mu yok? Bu son madde çok önemli. Premium'la müzik videolarını izle, eğlencenin tadını çıkar.
Oğlum yürü git. Tamam o da mal. Geri zekalı.
Aradığın eksiksiz müzik deneyimi burada. Artık hiçbir eksiğin yok diyebiliriz. Spotify Premium'da müzik videolarını izle. Hemen dene.
Karşıdaki eve gittik. Karşıdaki eve mi gideceğiz biz? Sanırsam. Evet, karşıdaki eve rozet alıyoruz. Tut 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 tut. Cezanın şarkısını açtım arkadaşlar.
Gelsin hayat bildi.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş.
Saman.
Bayağı bir bekledim boş.
Aa, çok korktum.
Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen.
Geri zekalı.
Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinde minnetinde de yeri yok.
Anahtar arıyorum.
Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur.
Anahtar. Aa.
Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten.
Tamam, benzin bulduk, çok iyi.
Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler. Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım.
Vururum ağzına bir tane.
Bitince yalnızım. Gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Kaç metre öteye gideceğiz biz?
Hayat bildiği gibi gelsin.
Okey, gidiyoruz. Tamam.
İşimiz bu yaşamak, unut.
Bildiğimi doğarken umudum
Biz bu eve geldik.
hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum.
Bitiririz la değil mi oyunu?
Bildiğimi doğarken
Bazen yerlerde sandık da çıkıyor. Onlara dikkat etmemiz lazım.
ölmeden hatırlamak.
Sandık bulduk ya bir tane.
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu.
Oğlum bu nasıl işte? Bak.
Dün annem elimi tutarken bugün 29'da doldu.
Ben ileri giderken burada lamba gibi bir şey yok değil mi?
Vakit can almaz ancak can yakar. Fakat bir bekle bak, nakavt olursan çok sakat.
Bu ne amına?
Mücadeleyle geçen hayatta son round.
Hakikaten lan.
Kazanmak herkes ister. Ne istediğini bilmektir önemlisi.
Ben gitmemeyi bilmiyorum.
Var mı listen? Hayallerin, hırsın, cesaretin.
O fena oldu.
Sabır selametimse intikam felaketimdir.
Git.
Ne mektebimde vardı huzurum, ne vardı evde.
Yeri kaybettim ya. Heh.
Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde.
Canım çok az.
Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı, bu gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim.
Sandık var mı orada?
Düşünceler dumanlı, dağlar aynı gözde puslu.
Okey. Tamam, burada sandık gideceğiz o zaman.
Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu. Benimse yol yürür gider bir seyyah olurum.
Aa, sandığa gelmişiz. O zaman gideceğiz.
Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şerefle onurun. Gelsin.
Şuradan levye çıkıyor diye hatırlıyorum.
Ne geliyor?
Gelsin.
Levye herhalde.
İşimiz bu yaşamak, unuttum.
Hadi be çıkarsın.
Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak
Ya bir siktir git artık ya.
Granny'nin annesi mi?
gelsin. Hayat bildiği gibi
Slenderman'ın annesi mi?
Ya yok değil.
gelsin.
Allah Allah.
İşimiz bu yaşamak, unuttum.
Sessiz biliyordum.
Söyledim ya sana.
Sessiz
Bildiğimi
Buna
biliyordum.
doğarken umudum
ailece kafayı yemiş dedim ya.
Biliyorum.
Bilmiyor mu hikayesini?
ölmeden hatırlamak.
Biliyorum.
Ameleydim eskiden, şafak sökerdi her güneşe giderken.
Bir kere anlattım.
Cebimde yoktu bir kuruş ve Üsküdar'ımın her bir yeri yokuş. Her gün yeni bir suç ittiler fakat ben olmadım tuş. Kanatlı doğmamış kuş, vakit hiç geçmemişti. Ben hep aynı yerde saydım. Ekmekte vardı kavgam, daha bir sertti günler.
Aa burada tamam.
Ve geçmişeydi saygım, gelecekti kaygım, kelebekti kalbim.
Arkadaşlar. Buranın mantığını size açıklıyorum.
Akar giderdim olsa bile bir derdim, hep gülerdim.
Bir dakika, benim şarkıyı kapatmam lazım bir.
Ve
Buraya arkadaşlar base'ini koyuyoruz.
Okey okey.
Burada bize 4 tane sayı söyleyecek. 10. Orada artık biliyorsunuz. Sayılı bir tane şey vardı.
İbre.
3 3. Bir dakika.
3 3 4 5.
5 dedi. 3 3 5 3 5 7 mı?
7.
3 3 5 7 tamam. 3 3 5 7.
Yani 3 nereye oluyordu? 3 3 3 5 7.
Sen amına koyayım. 3 3 5 7. 5 7 5 şey oluyor değil mi lan 5?
5 ha.
7 ne? 7 mi?
7.
Git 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 git. Git lan baş belası.
Ama bize daha şey lazım ya. Levye lazım, levye.
Levye, levye, levye.
Bazen aşağıda anahtar diyor. 3 3 5 7.
Aç lan. 3 3 5.
Ananı oraya gitti. Bizim de oraya gitmemiz lazım.
Nane yedu. Nane yedu.
Bok yedik amına koyayım.
Emilavo kesin evde geziyordu. Eve
Bura mı ya? 3 5 7.
3.
Burada değil. Gidiyoruz. Siktir git.
Git ya.
Amına kodum. Sırrım bak. Bir arkaya gideceğiz.
<laughs>
Aynen, bir arkaya gideceğiz biz. 3 3 5 7.
Buraya geldik mi?
Ne?
Bu eve girecek mi?
Amına kodum, sağ yine geliyor bak. Özürlü.
Özürlü. Özürlü ne habersin benim?
Şuradan.
Gitsene ya.
Burada değil abi, biz nereye gideceğiz?
Şura.
Şuraya mı gideceğiz lan? Direkt oraya gitmeyeceğiz biz. O zaman şuraya gideceğiz. Biz mi gideceğiz ya? Şu salak değil ya. 3 3 5 7.
3 3 5 7.
Oğlum ben nereye gidersem o buraya geliyor. Oğlum. Wallrider mısın?
Orada ya, orada.
Sen Wallrider mısın?
<laughs>
Allah Allah. Kanalın ismi arkadaşlar. Dayı siktir git de bak oraya gitmem lazım.
Git la bu. Gitsene kaybol gözümün önünden.
Bak Slendrina.
Ha burası işte.
Yok, burada değil.
Burada değil mi?
Oğlum. Buram mı ya?
Merdiveni var ya merdiven. Of.
Bence biz evet şeye gideceğiz, o geri. Senin dediğin yere.
Ora mı?
Hmm.
İyi iyi. Görevlinin annesinden kurtuluyor. Kapatma.
Oğlum bak. Evet ya burası.
Git la.
Amına kodum. Tağın altından geldi. Heh.
3 5 ay 3 5 7.
Aa!
9'muş.
9'muş lan ve salam.
Ya git lan baş belası.
Oğlum adı üstünde. Canavar ya. Orman artık lanetli. Garip sesler gelebilir.
Kapıda. Ya lan gitsene.
Gözümden anahtar kaçmış olabilir mi acaba? Pardon, ben anahtar bulamıyorum çünkü. Bak benim daha fark ettiysen levye bulmam lazım. Şurada mı? Burada mı? Yok.
Şuraya baktık mı?
Bir daha bakalım oraya. Eğilemiyoruz ya.
Of ya, eğilmiyorsa.
Şimdi bizim
Şuraya gitmedik.
biz taşların yanına gitmemiz lazım.
Taşlardan
Aa, o arabaya gidelim. O Granny'nin arabası.
tipsiz Granny'nin arabası. İbo biraz kaysana.
Niye?
Götüm şuraya düşecek.
Yapar mısın çalışmamış gibi.
Şarkı açıyor mu artık? O dinleme şeyi de bitti ya.
Ağladığımı görebilen bir annem bir de ben. İnceden bir perde vardı gözlerimde, göz görür fakat dilim susardı. Ayaklarım elim kolum da bağlı. Hayat bu dile kolay ve lakin her bir yerine ağrı. Ve kimi zaman düşündüm, aslında hiç üşenmedim, ben hep düşündüm. Hayata karşı dört silahşör hep güler sanmıştım. Bu öyle lanet olası toz bir pembe ki bir baktım her şey ciddi, hemen uyandım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
Orada bir şey vardı. Ha değilmiş, yapakmış ya.
İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken
Granny'nin arabası.
Bundan mı kaçacağız?
umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin.
Aa, anahtar. İki tane kaldı.
Arkanda Slendrina var.
İşimiz bu yaşamak,
Ananı nereden bildin lan?
Orada şeyini gördüm.
bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak.
Gibi ekranı gösteriyor ya. Oraya baktın ya.
Bak şuraya. Şuraya bak.
Şey vardı ya yanda.
Oğlum levye bulmamız lazım. Kaç dakika oldu? Ananı 14 dakika. Zormuş lan bu.
Sen nasıl yaptıysan. Şurayı açmaya çalışsana.
Ya crowbar lazım, crowbar.
Ha.
Crowbar açıyor buraları.
Ben de anahtar açıyor zannediyorum salak gibi. Bu şarkı da bitti. Yeni bir şey yok.
Açtım. Yapar mısın açtım.
Yeni bilmiyorum.
İşim sonunda.
Nerede?
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu kalmasın.
Buralara gezdik. Şuralara gideceğiz o zaman.
Bir gün daha işle sevabında.
Şuraya göstereyim arkadaşlar. Şuraya.
Baksın gözlerimden anlasın.
Yapar mısın tanışmamış gibi?
Yaparım.
Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına.
Buralarda anahtar yok.
Baksın gözlerimden anlasın. Ben sende çok yaralandım. Bir soru sadece, nasıl böyleyim? Sen kaç kere kaçtın, alıştım artık, nasıl böyleyim?
Sıradaki anahtar.
Görmedin gözünle, durmadın sözünde.
Onu gördük de crowbar lazım işte.
Ben yokum bu hikayede, belki böyle daha iyidir. Olmaz öyle konuşarak yapamayız.
Anahtar.
Bugün belli yarın değil, o yüzden ya o parayı. Geç karşıma otur şöyle, neler olmuş öyle değil mi, sana bir kez hayatımı anlatayım.
Amına koydum usta. Sen manyak mısın ya?
Denedim hep dayanmayı, unutamıyorum desem olur bütün anılara büyük hayır.
Işınlanıyor.
Hislerim çok kayıp, bana cehennemden bir yer ayır.
Levye. Aa, gel buraya.
Of, içim eriyor, içimde eriyor.
Bir tane daha açarsan.
Olmaz öyle artık, bizi duyan ne diyor?
Buralarda gelir. Ben Slender'la
Güvenmiyorum sana, inkar ediyordum. Her şeyi güzel yapan da zehir ediyor. Yapar mısın tanışmamış gibi?
Bir tane bir tane açarım. Söyleyebilirim.
Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Baksın gözlerimden anlasın.
Arabaların tanesi
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına.
Biz de nereye doğru gidiyoruz? Bakayım.
Baksın gözlerimden anlasın.
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın.
Sen amına koyayım ya. Orospu çocuğu.
Bir günah işle sevabına.
Seni siktirim.
Baksın gözlerimden anlasın. Ben sende çok yaralandım. Bir soru sadece, nasıl böyleyim?
Biz oraya mı
Bitti mi lan şarkı?
Merhaba, ben Teoman. Getir Finans'ın mevduat faizlerini duydunuz mu? Duymadınız mı? Vallahi bir bakın.
Abi Spotify'da da çok reklam çıkıyor ya.
Bana dakikalar içinde kart teslimatı, ücretsiz para transferi gibi ayrıcalıklarımız da var.
Bak gördüm ama. Zaten gördüm ben onu. Şu tarafa doğru gidiyor.
Onları da anlat dediler. Ama her gün iyi faiz kazanacağımı duyunca başka şeyden bahsedesim gelmedi.
Ha şurada lamba var herhalde. Evet.
Getir Finans, Getir'de.
Bankacılık hizmeti Fiba Banka tarafından verilmektedir.
Lan blok açayım bari.
Detaylar getirfinans.com'da.
Ben bakarım.
Dur bekle, o zaten açılacak.
Selam. Seninle kafa yapımız ne kadar uyuşuyor değil mi? Peki ya müzik zevkimiz?
Ver. Ver amına koydum ver.
Öğrenmenin kolay bir yolu var.
Orospu çocuğu.
Ama git.
Spotify'ın Blend özelliği, müzik zevkinin arkadaşlarınla ne kadar uyumlu olduğunu gösterir.
Amına koydum ya. Geç şuraya.
Bir araya gel, müzik zevkinin ne kadar eşleştiğini gör, ortak bir çalma listesi oluştur.
Rekor kıralım bari la.
Blend'i hemen dene, müzik zevki uyumunu keşfet.
Ama rekoru biz kıramadık ya.
Ne rekoru?
Bunda.
Ne rekoru? Oynama sırası olarak.
Bak geldi.
Yok abi bu gerizekalı. Oğlum sen beni mi takip ediyorsun? Evet hayvan ya, sen şu ağacı sökerim, seni götüne sokarım bak.
Levye.
Ne yapıyorsun mesela?
Ben de sikerim bak.
Mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam.
Ananı sikeyim. O samanlığa gideceğiz.
Ne yapıyorsun mesela? Ah, mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin
Sandığı anahtarı. Onu da bulalım kaçalım.
O samanlıkta bir tane bir şey vardı sandık orada.
ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana
Evet gördüm ki.
Sana ben inanmam.
inanamam.
Ne yapıyorsun mesela?
Hatta ikinci şeyde. Kapıda. Lütfen o bura olsun.
Ha burada değil.
El duruyordu.
Yaşayamadıklarımız içimde hapsolmuş bebeğim, seninle konuşamadıklarımız
Ha şuraya herhalde. Bura.
Ne git.
daha çok şey
Oğlum şundan mı korkuyorsun lan?
Ya çıkıyor ne yapıyor? Ha kazandık.
Konuşmasak da biz anlaşırız, ahirette mi hesaplaşırız?
Yok. Yok. Burada.
Ama şimdi
Lütfen.
Bitti. Oyun bitti arkadaşlar.
Git.
seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden
Nereden sevdim, nereden tanıdım be.
Şimdi ne yapacağız?
O sandığı açacağız, o 8'li. 8 anahtarlı olan o da vampir çıkacak. Slendrina'nın kocası.
Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım
Sonra
Sonunda gözlerini açıyor, oyun bitiyor. The End. İşte o Slendrina'nın son oyunu Slendrina X. O Slendrina'nın son oyunu X. Öyle bir şey. Ben tüm Slendrina serilerini oynarım oğlum, sen bilmezsin. Ben tam 5 yaşındaydım. Ben Games Türk izliyordum oğlum.
Hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela?
Dans ederim var ya. Görmüş.
Bir şey. Hoş da bir hava var, çok güzelsin.
Siktir git. Gerizekalı seni.
kapıyı açtı.
Gel gel rekor kırayım gel. Gerizekalı. Aptal. Buradayım ya. Senin amına koyayım Slendrina.
Ölecek. Bay bay.
Oo yarrak. Yarrak seni. Şuradan bitiyordu oyun.
Bitti.
Dışarıya gideceğiz. Aynen bitsin. Gidiyor sonra. Oyun bitiyor. Bitti. Bak onlar koca. O yani hani örümcek gibi şey var ya, ondan çocuğu işte.
Defterini ve kalemini eline al.
Aç gözlerini.
Dertleri ve kederi bir kenara at. Gül ve poz ver, seni çekiyor kameralar.
Ve
Düzen bozma, para güç hele ve lazım. Bereket hakkı olanın eline yağsın. Bırakıp bekleyenlerin alayı arsız.
ne yapıyorsun?
Teke tek çatışamayan gideni kalsın.
<laughs> Dans ediyor ya.
Elini çek uzun elini kadılar alsın. Zengin eli cebine gitmez pinti.
O
Bindi tepene bir de taktı mahmuz fikri makul olana saygı boldur.
Ne yapıyor?
Kilitli kapıları anahtar yok mu muhafız?
reklam girdi arkadaşlar.
Ses seda yok bir nida
Sanki
Bir dakika.
bile işe yaramaz arttı yarın bekler gene sidikli
PKX'de indirdi.
Bunu geçelim.
konuşuyorsun ama haddini seviyene inemem ne olur affet beni. Merak etme herkes tanır bilir bizi, tanımayana ben verdim izin böyle.
1,5 2,5 ay sonra arkadaşlar iPhone 11 alıyorum ben.
Çiçeklerin hepsi solsun. Kafasına göre hesap kesip hesap alan, esamesi okunmayan herkes tesadüf.
İyi olur ha.
Arkadaşlar 23 dakika 19 saniye oyunu bitirdik.
Sırası sonra işler.
Sonraki de yarın arkadaşlar var ya, ya da bir saatlik video çekeceğiz Ayaz'la. Var mı sana Ayaz?
Var tabii ki.
O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. 20 beğeni gelirse ya da bir beğeni gelirse sadece bir beğeni olur. Ben çekerim videoyu arkadaşlar. Slendrina serilerini oynayacağız tabii ki. Slendrina tüm serilerini yükleyeceğim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kal.
Vur kaç taktiği benim.